Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Arçelik dokuz bin yüz üç D çamaşır makinesi nasıl resetlenir, nasıl test moduna alınır onu göstereceğiz. Şu panel varsa diğer modellerde de aynı şekilde reset ve test moduna alma işlemini yapabilirsiniz. Açma kapama tuşumuz kapalı pozisyonda olacak. Bunu ve hızlı yıkamayla başlat beklet tuşunu kullanacağız. İki tuşa basarken hızlı yıkamayla başlat beklete böyle basılı tutarken bu tuşu bir tık sağa pamukluya getiriyoruz. Burada da beklemeye devam ediyoruz. Hata kodumuz varsa karşımıza çıkacak. Basıyoruz başlat beklete. Böyle yazılar çıkıyor. Şu anda reset attı. Eğer hata kodunuz varsa bunu siler. Ancak hata koduna yol açan arıza fiziksel bir arızaysa o devam eder. Tekrar basıyorsunuz. Buradan makineyi test etmeye başlıyor sırayla. Kapatmak için ise bunu tekrar açma kapama pozisyonuna getiriyorsunuz ve test modundan çıkış yapıyor. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.